Çok tebrik ediyorum. Sen yine şeytana uyma. <laughs> Var ya, bir laf duydum orada. Şeytana uyma sen.
Hepimiz hatalar yaptık. Ben de yıllarca. Ama
Sen de diyebilirsin.
e, yani illa yapmışızdır. İlla.
Hatasız kul olmaz Orhan Baban dediği gibi. Hatasız kul olmaz.
Ya.
Hatamla sev beni. Vay vay vay.
Hmm, hatasız. Okuyorsun be baba. Oku.
Sonra okusam.
İyi, sen ne zaman istersen. İzmir nasıl? Ben senin konuğunum ama benim merak ettiğim elli tane şey var. İzmir nasıl?
Süper.
Mesela örnek.
Her şey süper. Bir yakın zamanda bir deprem geçirdi. Allah ölenlere rahmet, kalanlara sağlık, yaralılara sağlık diliyor. Sabır da versin Allah. Çünkü hakikaten kötü bir depremdi yani. Ama her şeye rağmen bırak deprem, insanlar can derdinde, hırkızlar mal derdinde. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi televizyonu izle izle kahroluyorum. Seni bu saatte rahatsız ettik, kusura bakma. Rahatsızdım biraz ama bizi kırmadan geldin. Allah senden razı olsun. Allah sen tut onu altın etmesin ama bakır etmesin. <laughs> Zaten altın da verse, bakır da verseler hepsi gidiyor.
Sorma.
Paraya değer veren bir adam değilsin. Ben bunu biliyorum.
Sorma.
Verir misin değer?
Maalesef veremedim. Rahmetli babam da öyle diyordu. Paraya değer vermiyorsun diyordu. Vermedik.
Vermemek de lazım ama vermemek de lazım derken ama parasız da olmuyor, biliyorsun değil mi?
Bazıları mezara götürecek İbrahim abi parayı.
<laughs> Diyorsun.
Vallahi bak. Çok biriktiriyorlar.
Nereye koyacağım mesela mezara?
Bilmiyorum işte biz yani öldükten sonra sevenlerimize iki kuruş kalsa yetmez mi? Yeter.
Allah bereket versin.
O kadar.
Muhabbeti bile yeter ya. Yok şunu niye bırakmadın? Bir de diyecekler ne kadar az bırakmış.
Yani servet bıraksan ne olacak? Acaba çocuk nasıl yiyecek o parayı?